Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir ay önce bulduğumuz salepler soğuklarda ne yapmış? Onu test etmek için, görmek için saleplerin olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, salepleri bulsak bile ikinci gelişimizde, üçüncü gelişimizde biz bile zor buluyoruz. Doğa o kadar karmaşık. Ama ben bulacağımıza yine de inanıyorum arkadaşlar. Şimdi saleplere doğru gidiyoruz. Umarım buluruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi kaybolmuş da olabilirler donula. Bulamayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saleplerimizi bulduk. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu şu gördüğünüz salep arı salepi. Bu çiçeğini açınca, ki sizlere çiçek açtığında da göstereceğim. Arı gibi çiçek açıyor. Arkadaşlar bu benekli Anadolu salebi. Şimdi evet, dondan etkilenmiyor saleplerimiz. Şimdi bakın bir hayli var. Yine şöyle görüyoruz arkadaşlar. Ne kadar salep bulacağız ona bakıyoruz. Şimdi buralarda yine bakın. Yine saleplerimiz. Geçen de sanki çok fazla saymıştık. Evet arkadaşlar. Benekli salep. Az bulunan salebi bulmak daha da güzel. Evet arkadaşlar, işte salebin oymağı burada. Bakın. Bakın şimdi. Bunlar hep benekli salep arkadaşlar, bakın. Size şimdi yakından göstermek istiyorum. Ha, dokunmak bile istemiyorum. Doğal hayatlarını bozmamak için. Sadece bir aydan beri durumları nedir? Bakmaya geldik arkadaşlar. Bakınız. Şimdi yine yürüyoruz. Gerçekten burada iyi bir salep popülasyonu var. Bakın. Yine böyle. Bakın orada. Ta orada. Burada. Şöyle. Yine şurada bir oymak var arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bu benekli salep gerçekten harika bir bitki. Çiçek açınca harika bir çiçek açıyor. Umarım çiçek açtığında da sizlere bunları ulaştıracağız. Yine şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ee, saleplerimize baktık. Daha buralarda da var arkadaşlar. Şurada şunu öğrenmek istiyoruz. Salebin olduğu yer. Evet arkadaşlar, gölge bir alan. Çok güneş görmüyor. Demek ki bu salepler gölgeyi seviyor. Bakın. Bakın. Daha çok çam çorlarının arasında. Bakın. Yani burada bilemiyorum, saymadım ama her geçen gün daha çok olduğuna inanıyorum. Belki de yüzün üstünde salep var. Tabi bu sevindirici arkadaşlar. Bakın bölgeye bakın. Koyu bir bölge. Ve aynı zamanda burası arkadaşlar mantar içinde elverişli. Demek ki saleplerimiz rutubeti seviyor. Bakın arkadaşlar, biraz daha güneşi görecek alana çıktığımızda salep popülasyonu bitiyor. Bakın. Tabii ki buralarda da var. Bakın yine tabii ki buradaki toprak iyi olduğu için burada yine harika bir salep. Bu da yine e, bilindiği gibi arı figürlü salebimiz. Bunu sezonda göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genelde böyle koyu alanlarda salep nerede yetişir dediğimizde bu bölgeleri aklımızda tutalım. Böyle alanlarda salep yetişiyor. Direkt güneşi sevmiyor. Evet arkadaşlar, durum budur. Saleplerimizi de bulduk. Şimdi tekrar saleplerimizin yanına çıkacağız. Onlara bir Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyeceğiz. Ve saleplerle beraber sizlere el sallayıp bu videoyu bitireceğiz. Evet arkadaş, yine geldik. Saleplerimiz burada. Ve bizi izleyen herkese salepler adına da sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı, bizi beğenmeyi, bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkürler.